Evricesin tel tel etmiş uçar gider yare karşı. Selam. Hepiniz bu haftaki videoma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bu hafta hiç lafı uzatmadan engin şan bilgim, hemen göstereyim şu kalınlıkta falan. Şan bilgim ve şan fıstığım ile bu hafta Hadise'nin yeni şarkısı olan Küçük Bir Yol'u inceleyeceğiz. Tekrar söylüyorum, asla şan bilgim yok. Asla şan benim şeyim yok. Aram hiç iyi değildir. O yüzden bugün herkesin bayıldığı, benim ise ayıldığım Hadise'nin o popüler şarkısını inceleyeceğiz. Tekrar ediyorum, bu asla bir gerçek şarkı videosu incelemesi değildir. Gerçek şarkı inceleme videosu hiç değildir. Asla alakası yoktur. Fakat neyle alakası vardır? Kahkaha, komik link. Bunlar hep bu videoyla alakalı şeylerdir. O zaman Hadise gelsin. Güzel başladı ama ben şöyle bir giriş yapmak isterdim. Girişi tekrar hemen. Buralar yalan. Hani bir name istedim şu an. Bu kalp delirir. Umutsuz olmaz, yaşanmaz aşksız böyle. Sen ne yapıyorsunuz? Demiş. Kuşku duyanların hepsinin ağzına sinek girsin. Küçük bir yolda. Bak. Şimdi şöyle girsen nasıl olurdu güzel Hadise ablam? Çok da severim seni. Çok da tatlış bir kızsın. Ablama da benzersin. Hadi bakalım. Şu olsa ne olur? Küçük bir yoldayım. Hani arabeske biraz kaçın. Küçük bir yoldayım. En başındayım. Hangimiz nerede en başındayım. Hani biraz arabesk, biraz Tunus ezgileri, biraz etnik, biraz ondan biraz olsaydı istedim hani karışımını. Devam edeceğim şarkıya. Arabesk tınısı istedim sadece ama biraz bayık başladın da aynı zamanda. Bayık başlamana rağmen de sevdim senin arabesksizliğini.
Gir, gir, fa diyez yapıştır. Aa! Burası. Senin dağların, benim yollarım. Hani ha şöyle gibi atacak. Yukarıya doğru gördünüz. Devam ediyorum.
O sen olsaydın benim yanımda.
Ha. O sen olsaydın benim yanımda. Bu nerede? Bu nerede? Şimdi bak güzel girdim. Çok iyi. Bir daha devam ediyorum. Senin dağların, benim yollarım. O sen olsaydın benim yanımda. Bak şapka çıkartırsın yeminle, böyle yapsın şapka çıkartırsın. Bunlar yok hadiseciğim, bunlar yok. Ben bunları arıyorum. Ben bunun peşindeyim. Yok, nerede bunlar? Yolların, benim dağlarım senin yanında. Yolunda sonunda. Devam.
Vazgeçsem
Vazgeçsem olmaz, bu sel durulmaz, böyle durulmaz. Çok hüzünlü, çok dramatik, çok melankolik, çok alkolik.
En başındayım, kendi kendimle hep sıfırdayım.
Küçük bir yoldayım. Bak. La'dan girecektim burada. La'dan.
Senin dağların, benim yollarım.
Senin dağların, benim yollarım. Orada hemen çıkacaksın şimdi, geliyor. Benim yollarım, o sen olsaydın benim yanımda. Allah beni parçalasınlar. Beni parçalasınlar. Bu şarkıya nakaratı beni benden aldı. Senin yanında diye ata sarılayım. Kışımda sonbaharlarımda küçük bir yol, en başındayım. Senin dağların, benim yollarım. Güzel güzel, nice'dır. Pamuk prensesim benim. Bitiriş uzun gibi biraz sanki ama benim takıldığım nokta şu. Ben o ruhu göremedim. Ben o istedim ki ağlaklık.
Sen olsaydın benim yanımda, solumda ufkunda senin yanında. Solumda ufk. Bak gözyaşını görüyor musun? Sen bu gözyaşını görüyor musun? Asıl drama bu. Asıl senin yanında. Solumda. Bak. Gözyaşlarım sel oldu. Görüyorsun nasıl akıyor bak. Bunu istedim. Bunlar sen olsaydın benim yanımda, solumda ufkunda. Yani şu efekt olsa var ya bu şarkı patlardı. Yani bu şarkıyı 21 milyar milyon kişisi izlemiş. Yemin ederim böyle bir klip olsaydı 22 bin vardı şimdi. Şimdiki 22 milyon kişi izlemişti. Milyon. 1 milyon da bu ağlama efektine gelirdi. Gelmezse yoruma yazın. Gelmezse bir daha video incelemesi yapmıyorum. 1 milyonu da bu ağlama için gelirdi. Gelirdi, bunu izlerlerdi. Neden? O ağlamayı. Şunu. Senin yanında, solumda, ufkunda diye. Hani bak ben şey bulamıyorum ya. Bak hani soğan falan yok. Kendin gördün. Video kesilmedi. Kaydı nasıl geçtim onu zaten çıkarmayacağım. Senin yanında. Orada bir hani senin yanında onu istedim. Çok güzel olabilirdi orası. Duygu eksikliğini güzelliğinle tamamladın. Prensessin ama ben o şeyi istedim. Ferdi Tayfur efektini istedim. Falan hani o kadar şey. 10 üzerinden 6 veriyorum. Neden? 7 olabilirdi ağlama efektiyle. Aslında 7 hak ederdi ya. 7 veriyorum. 8 hak edebilirdin ağlama efektin olsaydı. Senin yanında.
O yüzden güzel buldum. Sesin tatlış. PSR biraz çalışacağız. Ama sana diyecek bir şey yok prenses. Şarkıya diyecek bir şeyim var. Şarkı biraz daha anlam yüklü olabilirdi. Biraz sanki hani sözden biraz kısmışlar gibi duygusal olarak. Hani duygusal biraz daha yükleyebilseydik şarkı da bir tık daha duygusal olurdu diye düşündüm. O yüzden yine de güzeldi. Ellerinize emeğinize sağlık. Tekrar söylüyorum, bu bir eğlence videosudur. Asla gerçek bir şarkı inceleme videosu değildir. Ben de zaten tasarımcıyım. Şancı ya da şan eğitimcisi ya da şarkıcı ya da söz yazarı değilim. O yüzden benim sanatım başka. Ama siz de güzelsiniz. Bu haftalık bu kadardı. Şarkıyı beğendiyseniz aşağıda tartışabiliriz. Beğenmediyseniz de tartışabiliriz. Benim videomu beğendiyseniz videoyu beğene basabilirsiniz. Video hakkındaki yorumlarınızı da aşağıya yazabilirsiniz. Hatta mesela beğenmediniz ya, o videodaki altta like var ya, onu yine de basabilirsiniz. Çünkü yapabiliyorsunuz böyle şeyler. Misal abone ol butonu var ki Allah'ım, Allah'ım onu keşfeden YouTube camiasına. Bin şükür olsun, binler şükür olsun. Videonun sonuna gelecek olan benim fotoğraflım, ona tıklayıp abone ola basabilir. Ya da videonun altında İngilizcesi subscribe olan Türkçesi abone ol butonuna tıklayıp benim videom her yüklediğimde haberdar olabilirsin. Böyle de hizmet sunuyorum takipçilerime. Kardeşlerime, arkadaşlarıma, sevenlerime, sevildiklerime, sevdiklerime. Güzel bir bağımız var. Sizleri öperim. Haftaya yeni bir videoda görüşene kadar. Hoşça kalın. Bay bay.